Sayın Belediye Başkanım, Sayın Federasyon Başkanım, kıymetli muhtarlarımız, değerli beyefendiler, hanımefendiler, kıymetli Çatpınar halkı, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Çatpınar Gençlik Festivali'nizin güzel geçmesini, eğlenceli geçmesini ve tekrarının inşallah gelecek sene daha kapsamlı bir şekilde olmasını niyaz ederek sözlerime başlamak istiyorum. İlçe kaymakamı olarak yaklaşık on aydır Doğanşar ilçemizde görev yapmaya çalıştık. En son mülki idare kararnamesiyle Şırnak ili Uludere ilçesine kaymakam olarak görevlendirildik. Yarın itibariyle de görevimizden ayrılıyoruz kısmet olursa. Biraz önce de veda yemeğimiz vardı. Kıymetli dostlarımızın düzenlemiş olduğu yemekten buraya geldik. Ve yine kıymetli dostlarımızın, halkımızın sizlerin helalliğini almak için bu son toplantı bize vesile oldu. Çatpınar ilçemizin en büyük yerleşim yerlerinden bir tanesi. Nüfus olarak da, alan olarak da Doğanşar'ımıza değer katan en önemli bölgelerden bir tanesi. Bugün bu yoğunluk ve kalabalık da zaten bunu doğrular konumda. Tabii büyük yerlerin büyük sorunları veya büyük ihtiyaçları olabiliyor. Biz de imkanlarımız dahilinde bu ihtiyaçları muhtarımızla ve değerli vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda yerine getirmeye gayret gösterdik. Eksik kaldığımız noktalar mutlaka oldu. Bu yüzden sizlerden helallik istiyorum. Hakkınızı helal edin. Bizden yana da bir eksiklik veya tamamlanması gereken noktalarda hatalarımız olduysa sizlerin helalliği doğrultusunda biz de kendi hakkımızı helal edelim. İnşallah gelecek yıllar bu birlik beraberliğimiz daimi olur. Sizleri en kalbi duygularla tekrar selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyor, iyi eğlenceler diliyorum.
Sayın Kaymakamımız Ahmet Solmaz Beyefendi'ye Doğanşar'ımıza, köylerimize yapmış olduğu çalışmalardan dolayı